Merhaba Minecraft Portal ailesi. Arkadaşlar yeni bir videomuza daha hepiniz hoş geldiniz ya. Bugün şehirde çok güzel olaylar olmuş. Bakın burada yanında kim var? Sonic ya. Bu Knuckles'la Amy var arkadaşlar. Bu Knuckles, bu da Amy. Yani tanımayanlar varsa bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl tanımazsınız ya. Bir de dilenci gelmiş, Arda gelmiş. Böyle ha, şey gelmiş ya, bu neydi? Hapishaneci Tepegöz gelmiş. Hapishaneden kaçmış. Bir de bebek Kerem Komiser var. Lan oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Baba, babacığım sana yardım etmeye geldim ya. Sana yardımcı olmaya geldim. Ben de artık Kerem Komiser olmak istiyorum. Ben de büyümek istiyorum.
Tamam oğlum ya. Tamam sana öğreteceğim bu işi. Benim yap beni beni izle sadece. Ya Knuckles e, oğlum Emi, yani bu çocuğunuz nerede sizin? Burada çocuğunuz var ama çocuğunuz yanınızda değil. Nerede çocuğunuz ya? Kerem Komiser galiba çocuk kayboldu ya. Biz de seni o yüzden çağırdık. Ya çocuk ortalıkta yok sabahtan beri, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne olur yardım et bize.
Kerem komiser ya vallahi hiçbir yerde bulamadık ya. Ya senin yardımına ihtiyacımız var. Ne olur bize yardım et ya.
Ya tamam çocuk kayboldu anladım da ya dilencinin burada ne işi var ya? Dilenci niye burada? Dilenci sen niye buradasın?
Kerem komiser ya ben bu apartmanın içine Godzilla'nın girdiğini gördüm ya, Godzilla'yı gördüm ama yanında da bu çocuk vardı, işte bunların evlat edindiği çocuk vardı galiba, o kaçırdı onu.
Lan harbi mi diyorsun sen? Godzilla yine bu binanın içinde mi? Belli belli zaten hissedebiliyorum. Neyse bakalım ne yapacağız ya, ben de anlamadım. Ne yapalım çocuklar, siz karar verin. Arda sen karar ver bakayım, ne yapalım?
Kerem komiser ben çatıya çıkıyorum. Çatıda bekliyorum seni, hadi bakalım gel oraya çabuk.
Kerem komiser, o zaman ben de kapının girişinde bekliyorum onları. Kaçan olursa yiyeceğim onları.
Tamam Tepegöz sen buradan hiçbir yere ayrılma. Bebek bebek komisere sahip çık, tamam mı? Oğluma sahip çık, hadi bakayım. Siz de burada bekleyin, hadi bakayım, bekliyorum ben. Arkadaşlar baksanıza ya neler olmuş neler. O kadar kalabalık ki binanın dışı, bak hissedebiliyorum yani. Matematik sorusunu cevapla yoksa ölürsün diyor arkadaşlar. beş ile yediyi toplasak kaç yapar? sekiz yapar mı? Bakalım arkadaşlar buradan. Allah kahretmesin, bu da neyin nesi böyle? Kaçın buradan, kaçın, kapıyı kapatın. Buradır yüksek ihtimalle. Aa Şirek kadim dostum. Yeni, yeni yenisi Türk silahlarımı getirmişler inşallah. Bu sefer çünkü çok önemli bir görevdeyim.
Kerem komiser, sana yeni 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 nesil Türk silahları getirdim ya. iki bin yirmi dört model ya. Neyse al kullan bakalım.
Allah senden razı olsun Şirek ya. Vallahi çok mutluyum arkadaşlar. Her yere zıplayabilirim şu an vallahi sevinçten. Şöyle iki bin yirmi dört model silahlarımıza bakalım. Aman tanrım çok güzeller ya. Jesus Christ diyorum arkadaşlar. Jesus Christ yani. Neyse arkadaşlar ondan önce kanalımıza abone olup video like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz. Yani kanala Allah, Allah'ı ve Atatürk'ü sevenler kanalımıza abone oluyor arkadaşlar. Siz de olmayı unutmayın yani. Allah'ı ve Atatürk'ü seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar buradan gelelim gelelim bir koşalım bakalım, zıplayalım arkadaşlar hızlıca. Bakalım burada kimler var. Alın lan dalgayı ağzınıza. Lan dalgacılar sizi. Dalgacılar şöyle testereyle geliyorum yanınıza, bekleyin. Şöyle testereyle kafanı bir keseyim senin lan. Geber lan. Allah sen de dalgayı ağzına. Hop ona da verdik vallahi dalgayı. Sen de şöyle hızlı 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 geber lan, geber lan. Hızlı hızlı geber oğlum. Geberin şöyle, Allah aşağı atayım seni birazcık. Geber lan aşağıda. Şöyle hızlı hızlı geber geber geber. Hop Scarlet'ini tarayalım birazcık. Ulan Granny. Granny bekle. Lan ne yaptım ben?
Allah kahretmesin, niye bu kırılıyor lan? Arkadaşlar kırılıyor, baksanıza kırıldı burası. Şöyle uçarak geçeceğiz burayı. Ne alaka lan arkadaşlar? Baktığım her yer kırılıyor şu an arkadaşlar. Baksanıza kafayı yemek üzereyim. Arkadaşlar artık kırılmıyor ya. Şaka gibi, ne nasıl oldu adım öyle? Gel lan buraya sen de mafya. Na, nasıl olduğunu ben de anlamadım arkadaşlar. Şöyle Allah az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Vallahi lava boğuluyorduk baksanıza. Lavın içindeydim şu an normalde. Son anda vallahi bu uçma gücüm arkadaşlar hacı sağ olsun bana bir iksir yaptı. O iksir sayesinde artık bir şey olmuyor bana yani. Şöyle bir vuralım şunları bir. Gelin lan buraya kafasızlar size. Kafasız beyinsizler. Gelin şöyle bakayım, alın dalgayı ağzınıza. Şöyle vereyim bir size dalgayı şöyle hızlı hızlı. Dalgayı verdim vallahi oğlum. Sen de al böyle dalgayı ağzına. Geberdin geberdin. Vallahi öldün öldün yoksa ölmedin ölmedin vallahi. Birazcık öyle oldu. Al dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Gel oğlum buraya. Ulan Granny sende sıra, gel gel. Granny'yi öldürme sırası. Allah Allah ve rahmetullah. Uçma gücümü kullanarak arkadaşlar uçu uçu öldürdüm ya. Bunu bu Granny'yi lava atmam lazım arkadaşlar. Yoksa çok zor ölmesi bunun. Çok güçlü bu lanet olası pislik ya. Şöyle lava atalım şunu, geber lan lavda. Allah lava attık vallahi arkadaşlar. Granny lavda yanıyor şu an bakın. Yani bana bakarak yanıyor. Biraz onu tarayalım şöyle hızlı, daha hızlı ölsün. Şöyle şunları da öldürmeye devam edelim arkadaşlar o arada. Gelin bakayım lan böyle. Gelin bakayım böyle. Gelin bakayım böyle. Al dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Gelin bakalım. Al dalgayı oğlum. Gelin bakayım buraya. Oğlum ben Eno değilim lan. Namı değer titrekeyim lan. Granny yanıyor mu lan hala? Arkadaşlar Granny hala yanıyor ya. Hala. Oha, elektro silah verince öldü. Neyse. Şöyle bir zıplayalım arkadaşlar yatakların üstüne. Bir tane yatak varmış zaten. Şöyle hızlı hızlı tarayalım şunları bakalım. Vallahi çok güzel öldürüyoruz şunları arkadaşlar. Baksanıza yamulttum hepsini ya, kafalarını yamulttum ya. Gelin oğlum buraya, ne oldu? Lan oğlum buradan dışarı çıkış mı var lan? Şöyle testereyle kesince buraya arkadaşlar çıkış varmış burada. Lan Tepegöz beni duyuyorsan yardıma ihtiyacım var. Arkadaşlar Tepegöz'e bir şimdi şaka yaptım belirti, yardıma ihtiyacım varmış gibi davrandım. Bakalım gelecek mi, duyacak mı beni o sağır Tepegöz? Duyarsa bakalım helal olsun yani. Şu iksirimizi de içmek için hazır olalım da bir an. Yani gözlerimiz kararırsa varsa ölmeyelim yani. Ulan ulan Venomlar ve Godzilla ekibi gene mi buradasınız? Gelin lan buraya. Gelin oğlum buraya, dalgayı vereyim de hepinize. Geberin lan dalga. Oğlum siz dalga mı istiyorsunuz lan ağzınıza? Ağzınıza şöyle bir dalga versem ne yapabilirsiniz ki? Gelin bakalım şöyle. Al dalgayı. Al dalgayı. Al dalgayı. Hop elektroşok. Elektroşok. İzleyin arkadaşlar şimdi. Bam. Oğlum ne güzel vurdum lan öyle. Bir daha yapayım mı arkadaşlar? Gelin şimdi. Gelin şöyle hızlı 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 hızlı. Hop. Bam. Ne oldu lan? Maymun mu oldunuz? Ronaldo gibiyim aynı arkadaşlar. Ronaldo gibi baydım bunları. Oğlum buraya gelin, buraya, orada kalmayın lan. Vallahi arkadaşlar oraya sıkıştı bunlar. Seni şöyle bir kafanı keseyim ben. Gel şöyle bir sana testereyle zıplayan bir vuruş atacağım. Gel şimdi. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum kaçma lan. Uçarak kovalıyorum arkadaşlar adeta ya. Uçma gücümle kovaladım onu. Neyse şöyle yeni silahlarımızı takalım.
Godzilla ben geldim lan. Ben geldim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım Godzilla buraya. Aa arkadaşlar göz iksirimizi içtim. Gel şimdi seni testereyle bir bayayım lan. Testereyle boğacağım seni oğlum. Geberteceğim. Bıktım sizden ya. Bıktım vallahi billahi sizden bıktım oğlum. Gidin artık bu ülkeden ya. Oğlum her gün her gün lan. Her gün sizle savaşıyorum. Bıktım artık ya. Arkadaşlar siz de bıktıysanız yorumlara yazın. Lan bu neymiş Godzilla belası ya. Vallahi sıkıldım artık. Şöyle lazer silahıyla kafasına kafasına vuruyorum arkadaşlar ama fayda etmiyor. Baksanıza kalbine işlemiyor ya mermi. İşlemiyor. Şöyle kuyruk kesimlerine falan vuralım bari arkadaşlar. Kuyruğundan belki hasar yer diyecektim. Yemiyormuş ya. Şöyle şunu da bir skopumuzu açalım. Hızlı hızlı tarayalım bari. Rrrr. Arkadaş sprey nasıl yapıyorum? Baksanıza sprey transfer yapayım mı şöyle? Rrrr. Vallahi Allah nereye gelmişiz lan bir anda. Godzilla tarayalım şunu biraz. Neyse testere şov devam biraz arkadaşlar. Bacak bacak kesek çok hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Vallahi gel lan buraya. Allah ağzına dalga Allah ağzına. Vallahi bu testere işi çok zevkli arkadaşlar ya. Aynı Azra gibi ya. Aynı Azra gibi ya. Jilet yani, taş gibi yani. Al arkadaşlar, al al al. Hızlı hızlı al bakayım şunu. Dalgayı alır mısın ağzına? Almazsın. Tamam o zaman ben alırım dalgayı ağzıma. Şöyle hop şöyle elektrik silahımızı aldık. Gel bakayım buraya da dalgayı veriyoruz arkadaşlar. Dalgayı hızlı hızlı verdiğimize göre selfie'mizi verelim şöyle. Selfie pozumuzu verdik. Arkamızda iki bin yirmi dört yılındayız. Arkamızda dinozor var arkadaşlar. Dinozorla selfie çekiyoruz. Allah Allah ne kadar tuhaf değil mi? Aa Godzilla öldü. Evet biz de çocuğu kurtaralım bari arkadaşlar. Geldim çocuk, bekle. Bunu buna basmam lazım arkadaşlar, yoksa çok sıkıntı şeyler oluyor. Çocuk nasıl iyiyse sana bir şey yapmamıştır inşallah o şerefsiz. Gel bakayım sen şöyle yanıma. Götüreyim seni hemen buradan. Arkadaşlar çocuğu kurtardık. Buradan çıkartmam lazım bir an önce. Yoksa vallahi çocuğa çok kötü şeyler olur. Arda en son çatıdaydı ya. Arda nerede? Arda. Arda. Aa Arda burada. Arda ne yaptın koçum, iyi misin?
Hallettim Kerem komiser. Bütün binayı boşalttım ya. Bütün binayı korkuyu saldım zaten. Sen gelince hep korktular. Merak etme. Hadi aşağı inelim çabuk.
Adamsın adamsın ya. Sen burada bekle biraz. Ne olur ne olmaz şimdi arkamızdan biri biri gelir, tamam mı Arda? Hadi koçum görüşürüz. Ben atlıyorum. üç, iki, bir. Ve Bilet. Arkadaşlar çocuğu kurtardık ya. Bak çocuk buraya bak. Pozunu ver bak, ne kadar mutlusunuz artık. Evlatlık edindiler ya. Ya Emi ya, adını bilmediğim şahıs. Yani bravo size ya. Bravo vallahi yeni bir çocuk yapmışsınız, size helal olsun ya. Ya çocuk yapmışsınız, evlat edinmişsiniz. Bu çok güzel bir şey yani. Bu dinimizde de çok güzel bir şey arkadaşlar. Neyse hadi hakkınızı helal edin. Valla benden bu kadar, çocuklarınız bir daha dikkatli olun, tamam mı? Bir daha bir şey kötü şeyler yapmayın. Arkadaşlar dur bekle, şu arkadaşlara geçelim. Bebek komiser gel lan benimle.
Tamam baba ya, tamam geliyorum ama videoyu ben bitireceğim. Videonun sonunu ben getireceğim.
Tamam hadi yap bakalım, nasıl yapacaksın?
Arkadaşlar ya bir videonun daha sonuna geldik. Ya kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz, tamam mı? Yani kanalımıza abone olmasanız ve like atmasanız çok kötü olur arkadaşlar yani. Sizleri çok seviyorum. Böyle daha fazla video istiyorsanız like, abone. Yani tek diyeceğim bunlar. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.